100 yıl önce bir millet küllerinden yeniden doğdu. İşgal altındaki bir vatanda inançla, cesaretle ve azimle ayağa kalktı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bağımsızlığın ve özgürlüğün adı oldu Cumhuriyet. Bu topraklarda artık tek bir irade vardı. Milletin kendi iradesi. Kadınlar, erkekler, gençler omuz omuza bir hayalin peşinde birleşti. Her fabrika, her okul, her dağ köyü Cumhuriyet'in kalbine atılan birer adımdı. Anıtkabir'in merdivenlerinden yükselen her adım geçmişe saygı ve geleceğe bir yemin demekti. Çünkü biz hatırasına sahip çıkan, geleceğini inşa eden bir milletiz. Ve bugün, 100 yıl sonra aynı inançla, aynı kararlılıkla haykırıyoruz: "Ne mutlu Türk'üm diyene."